Herkese merhaba. Bugün yapacağımız okuma Ermeni tehciri ile alakalı bir belge okuması olacak. Daha önce yapmış olduğumuz türden benzer olarak bugünkü belgemizin konusu tehcir edilen Ermenilerin gönderildikleri yerlerde veya tehcir esnasında istasyonlarda bekletilmemesi, kafile kafile götürülmesi ve ihtiyaçlarını sağlayacak para ve diğer farklı zaruri ihtiyaçlarını sağlayacak çeşitli önlemlerin alınmasıyla alakalı yine Dahiliye Nezareti, İskan ve Aşair ve Muhacirin Müdüriyeti'nden çıkmış bir metin okuması olacak arkadaşlar. Bab-ı Ali Dahiliye Nezareti, İskan-ı Aşair ve Muhacirin Müdüriyeti. Evet, muhacirleri ve aşiretleri iskan etme adında bir müdüriyet var. Alt bölümünde de İstatistik Şubesi. Bu birime ait İstatistik Şubesi'nden çıkmış. Umumi numarası 455 dönemin belge numarası. Evet, şifre telgrafname, şifre evrak Dahiliye Nezaretine ait. Evet, bu müdüriyetten muhatabımız olan vilayetlere bakalım. Erzurum, Adana, Ankara, Bitlis, Halep, Hüdavendigar, Diyarbakır, Sivas, Trabzon, Mamuretül Aziz yani Elazığ, Musul, Van vilayetiyle Urfa, İzmit, Canik, Zor, Karesi, Kayseri, Karahisarı sahip, Maraş, Eskişehir, Niğde sancaklarına Adana, Erzurum, Halep, Canik, Sivas, Mamuretül Aziz, Diyarbakır, İzmit, Emvali Metruke komisyonlarına. Evet, yukarıda saydığı hem vilayetleri hem küçük vilayet mutasarrıf sancakları, mutasarrıflıkları hem de en son Adana, Erzurum, Halep ve diğer Halep, Trabzon, Sivas, Elazığ, Diyarbakır, İzmit'te yer alan Emvali Metruke yani terk edilmiş mallar komisyonu, bu Ermeni tehcirinde tehcir edilen halkın daha sonraki malları için böyle bir komisyon kurulacak. Bu komisyonlara gönderilen bir metni, bir takriri görmüş oluyoruz. Nakledilen Ermenilerin vilayet ve liva hududu haricine çıkarılmasıyla, bunların kendi bölgeleri haricine çıkarılmasıyla iktiza edildiği cihetle şimendifer istasyonlarında günlerce tevakkuf ve intizarlarını, istasyonlarda, tren istasyonlarında günlerce beklemelerini, durmalarını ve beklemelerini mucip olarak izdihama <clears throat> ve nakliyatı askeriyenin, askeri nakliyatın inkıtaına, kesilmesine, inkıtaya uğramasına, vilayat-ı mütecavire, yani komşu vilayetler de mütecavire, düçarı müşkilat olmasına sebebiyet verildiği anlaşıldığından. Evet, burada bahsetmiş olduğum tehcir edilen ahalinin bu türlü yerlerde durmasının, beklemesinin civardaki vilayetlerin sıkıntıya sokabileceği, soktuğu anlaşıldığından demiş oldu. Badema, bundan sonra nakledilecek Ermenilerin kafile kafile tertipleriyle, tertip düzenlenmesiyle mahal-i mertebe-i iskaniyelerine, yani iskan edilecek mertebedeki mahallerine, yerlerine merkez tevzi ittihaz edilinceye kadar nakillerinin güzergah olan vilayat ve elviye ile, bunların nakillerinin güzergahı olan livalar ve sancaklar ile bil muhabere haberleşilerek temini ve nakledilen Ermenilerin mevakıf-ı askeriyede, yani askeri istasyonlarda, duraklarda izdihamlarına meydan verilmemesi, izdiham oluşmasına meydan verilmemesi ve kafilelere, bu kafilelere memurini mahsusa terfikiyle, bunlara memurini mahsusa, özel memur, evet mahsusa derken hasatlar burada, memurin çoğul zaten. Bunları terfik ederek, refakatına koyarak, yanına koyarak erzak vesaire ihtiyaçlarının, bunların erzaklarının ve diğer ihtiyaçlarının temini. Evet, belki en önemli kısım burası arkadaşlar. Tehcir edilen ahalinin bekletilmemesi ve bulundukları yerlerde bunların erzaklarının ve diğer ihtiyaçlarının temininin sağlanması için onlara görevlendirilen bir memurun orada yer alması.
ihtiyaçlarının temini ve bu hususta icap eden mesarifin, bu iş için gereken masrafların muhacirin tahsisatından, muhacirler tahsisatından ifası iktiza eder. Bunlar için bu meblağın bu tahsis edilmiş olan gelirden verilmesi gerekir denmiş oldu. Evet, fi 31 Temmuz sene 1331, bu da 13 Ağustos 1915 yapıyor. Evet, 13 Ağustos 1915 tarihinde Temmuz ve Ağustos aylarını bilhassa Çanakkale cephesinin en kanlı, en şiddetli harbinin olduğu zamandır. Burada biz Osmanlı Devleti'nin, o zaman hükümetin aynı zamanda, yani tüm dikkat, tüm dünyanın dikkati Çanakkale'deyken aynı zamanda doğudaki, Güneydoğu'daki tehcir edilen Ermenileri de, Ermenilerin de durumunu, onların faydasına faydalı hale getirebilecek şeyleri düşündüğünü ve bunun için çabaladığını görüyoruz arkadaşlar. Nazır namına Ali Münir. Yine en altta yazılmıştır ibaresi mevcut. Evet, önemli bir belge, önemli bir karar. Bu okumuş olduğumuz belge bize Ermeni tehcirindeki halkın bekletilmemesi, izdihama sebebiyet verilmemesi ve nihayetinde onlar için erzak ve diğer ihtiyaçlar için para ayrılmasına dair önemli bir belge okuması yapmış olduk. Bu ve daha önce yapmış olduğum 1915 Ermeni tehciri ile alakalı belgeleri YouTube kanalımda 1915 Ermeni olayları ile ilgili belgeler adı altındaki oynatma listesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Tarih bizim için bu tür hakiki belgeler ışığında bize yol gösterici olacak büyük bir ilimdir. Bu şekilde hepimizin farkındalığı artmış olur böylelikle. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.